Evet izleyiciler. Bir tane balık aldım. Arkadaşlar, Hakan hocam 800 gram dedi. Mustafa hocam 9 dedi. Ben 1 kilo dedim. Balığı tartıyoruz ve kimin dediği çıkacak.
Şunun şeyini açsana bir.
Göster abi.
Vallahi helal olsun.
Çevirir misin abi? 965 benim mi abi?
Aynen öyle. Yok.
Ama 1 kilo dedim bak.
Ben 1 kilo dedi, doğru.
1 kilo dedim.
Sen
<laughs>
En yakın değil, 1 kilo üstü dedin.
900 dedin, ben
Ama yaklaştım bak.
1 kilo üstü dedim bak. 900 ile 1000 gram arası benim dedim.
700-800 dedim. En yakın sensin.
965 gram abi.
Benim hocam.
Tamam, ikiniz bölüştük.
Değerli izleyiciler, ağırlık 100 gram attık. Çok uzağa atıyoruz. Büyük balıkların peşine gittiğimiz için. İlk vuruşumuzu aldık. İnşallah güzel bir şey geliyor. Evet. İlk balığımız güzel. Rahat 50 santim var.